Bizim burada baharlar çok güzel olur. Bir haftaya her yer buram buram çiçek kokacak. Belki özlemişsindir.
Ona olan aşkını görmemek için kör olmak lazım.
Madem vahşi doğadayız, herkes kendini kollayacak. Çık git buradan. Defol.
Merhum babam Osman Fevzi Ataman'ın borçlu olduğu, alacağı olan kimse var mı? Herkesten beklerdim ama senden beklemezdim Kılıç, biliyor musun?
Alacaklı, borçlu. Aramızdaki bütün ilişki bu kadar.